Düşecek abi.
Büyük ihtimalle bizi de beklemiyor olacaklar. Kim silah alırsa alsın, eğer adamlar ringe gelirse, söylüyorum ringe gelirse merdiven tutun.
Şu an ipler bizim elimizde gibi.
Merdivenleri çok iyi tutun.
Tamamdır.
Hadi bakalım.
Hadi başaracağız.
Dört merdivende birer kişi alsak efsane olur.
Başaracağız, başaracağız, başaracağız.
Yap.
Relax.
Yap, tamam mı? Kendine gel.
Yapacağım, do it, do it. Ben de o iş. Merhaba oyun sever. Tamam.
<laughs>
Hazırım. One man squad atmaya hazırım. Hadi bak.
Ruslar da full fakirmiş ya. Hiçbirinin ismi çıkmadı. Hele.
Hadi abi. Hadi abi. Erdem, en uca doğru gitmeye çalış. Yani şu turuncu var ya, en uca doğru git ki arkanda dökülmeyelim. Ucu ucuna atlama. Anladın kanka?
Abi paraşüt açıldığı zaman aslında beni bıraksanız daha mantıklı. Çünkü herkesi ringe atlatmam zor.
Kanka o da riskli.
Oradan ayrılacağız abi.
Sen lak diye iniyorsun abi. Lak diye iniyorsun. Tam ayarlıyorsun.
Ama yere düşerseniz bana şey yapmayın çünkü hepsini ayarlamam zor. Onu söylüyorum yani.
Tamam.
Tamam.
Yine de adamlardan daha iyi yapacağından eminim. Hadi. Sendeyiz o işte. Geliyorlar, bizimle geliyorlar.
Geliyor aynı.
Biliyorsun ringe geldiklerini, yan yana atlıyoruz. Hadi.
Ayrı ayrı geliyor. Ayrı ayrı geliyor. İki.
Hayır hayır abi.
Peki.
Ayrı geliyorlar abi. Hepsi birlikte
Gelen ikiyi
Hadi abi.
gelmiyor bizim gibi.
bitiriyoruz.
Alacağız alacağız.
Devam ediyoruz abi. Hadi hadi.
Onlar da ringe inecek büyük bir ihtimalle.
Evet.
Tam üstlerimizde şu an ringe alacaklar.
Erdem çok iyi gidiyorsun.
Bayağı iyi şu an, bayağı iyi.
Ring gelelim.
Süpersin.
Aynen onlardan önce daldık. Onlardan önce daldık.
Uza, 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 uza.
Onlardan önce daldık.
Abi
Tamam onlara
Uza.
tam orta, tam böyle sağlı indiriyorum sizi.
bırakmadık mı?
Herkes içeride.
Tamamdır.
Süpersin.
Herkes içeride.
Herkes içeride. Erdem aldım birini.
Aldın.
Düşen adamlara dikkat edin. Nerede olabilirler? Bir tek bakıyorum dışarıya. Gördüğünüz adama sıkmaktan korkmayın abi. Biliyorlar bizim burada olduğumuzu. Sıkmayayım yok. Gördüğüne sık. Gördüğünü indir.
Kırmızı. Kırmızı.
Kırmızıdalar. Peki.
Onu söyleyeyim abi.
Kırmızılar, kırmızılar.
Ses var o tarafta.
Tamam.
Tamam abi. Güzel, ben bir düzgün bir silah arıyorum hala.
Ben de düzgün bir silah alayım. 3 seviye zırh var burada.
Zırh nerede abi?
Şurada abi.
Geldim.
İki bulur. İki.
Seslerini duyuyorum abi. Yan taraftalar. Gördüm hatta ikinci katta.
Aynen.
Erdem sık, korkut, sıkıntı yok. Fight'a indiğimizi anlasınlar.
Çok iyi abi, çok iyi abi.
Hemen ikinci katta.
Gördüm. Bir tane vurabildim.
Yedi biraz.
Vurdum biraz.
Çok iyi, çok iyi.
Tamam, o korku ona yeter.
Arka tarafa doğru da
Boş sıktım.
5 altınız var mı?
7.62 de
Yok abi.
Yok abi, sıkıntılı.
bana lazım.
7.62 atarım da 5 el lazım ve otomatik silahım yok.
Erdem geliyorum yanına 7.62 almaya. <coughs>
Attım buraya abi 7.62'leri.
Geldim.
Burayı hiçbir şekilde salmıyoruz mu abi şimdi?
Salabiliriz. Öyle bir kaydımız
Abi
Onlar çünkü
yok.
arkaya
arkaya bir kişi inse de, arkaya bir kişi inse de abi loot yapsa ya.
Ben iniyorum abi ya, loot yapacağım orada.
İn abi in. Biz tutuyoruz burayı.
Şeyim yok çünkü hiç otomatik silahım falan hiçbir şeyim yok.
Girdirmeyelim. Sağ taraf bende.
abi gel geçelim.
Sağ taraf 100, 210 taraf bende abi. Infoyu veririm. Buradan Barış abi sol taraf E tarafı taraf açılıp buraya gelebilirler.
Dikkat et. O tarafa bak o zaman.
Hala kırmızıda mı?
Evet.
Scarlet var burada. Erdemciğim gel.
Geldim abi, geldim abi.
Sesleri geliyor.
Gel böyle bir şey.
Ama göstermeye yürekleri yok.
Geliyor işte, sağlı sollu açıp bizi kapatabilir abi.
Ben sana mermi atarım. 5 altı atarım. Sana sıkıntı yok.
Rıza abi siz yan tarafa doğru da baksanız biz karşılara sola bakalım Barış abi. Soldan açılırlarsa içeri girerse bizi bitirirler abi.
Biz sağdan bakıyoruz.
Sağ bende abi.
Sağdan bakıyoruz.
Sağa bakıyorum.
Tamam, solda bende. Solda bende.
Canım istiyor mu 5 altı?
Vallahi fazlaysa alırım abi.
Aa burada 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 burada.
Gel.
Evet evet evet. Barış abi önümde şu an.
Geldim abi aşağı.
Şurada.
Komp attım. Komp attım gel.
Kompum var da.
Orada birisi var.
Gel attım burayı.
Okey.
80-90 tane gel.
Gelebiliyor, geliyorlar galiba abi.
Eyvallah.
Küçük küçük ses almaya başladım bu tarafa. Rıza abi hızlı gelmeniz gerekiyor abi.
Nereden geliyor canım benim? Nereden geliyor?
Çatı abi, çatı
Bana
Ön taraf kırmızıdan da geliyor.
145 3. katta.
Soldan da açılıyorlar. Şu taraftan da
Açın.
5'den nerede?
bu tarafta açılıyor. Tek gördüm burada. İşaretlediğim bölgede.
Düşür düşür gidelim. Düşür gidelim. Mantıklı olsun.
Bulabilirsem abi geçiyor.
İşaret atabilir misiniz? Gördüm ben tam şurada. O yakınmış.
Herkes kendine bir adam.
Yakın yakın mavi, yakın mavi Rıza abi.
Tamam abi sen
Red zone'a mı düştün sen?
Barış abi.
İçerideyim.
Adama mı?
Yok yok, sağ taraftan adam beni düşürdü. Safe'deyim şu an ama.
Ben safe'tesin sen. Ben seni darlattırmam.
Bombalıyorlar burayı.
Aynen, birinin bana gelmesi lazım birinin. Envin
Geleceğim Erdem.
Evet, yakınlar.
gelmen lazım.
Yakın.
Erdem bir tık geri mi çıksan?
Yo.
Ben safe'im şu anda. Gelmeniz lazım abi.
Adamı kaldırın, ben darlattırmayacağım abi.
Rıza sen alabilir misin onu?
Rıza abi geçittirmemesi
Yo.
Tamam ben geliyorum, ben geliyorum, ben geliyorum,
lazım abi. Şu an birinizin
Ben geçirmeyeceğim.
ben geliyorum, ben geliyorum.
gelmesi lazım.
Tamam Emin tut.
Tamam abi bir saniye ben aldım.
Adam yakın evdeymiş Rıza abi.
Al.
Mavi ev var ya, oradaymış.
Aynen, ben bakıyorum şu an geçmez burada.
Bir anda çıktı pezevenk ya.
Kanka enerji bandaj var mı?
Var var, basacağım.
8x var, ihtiyacı olan bana da atsana kanka enerji fazlaysa.
Bandaj attım sana, bandaj attım.
8x alırım Emin bu arada getirirsen.
Bandaj alayım kanka. Getiriyorum abi, getiriyorum. Sol tarafını bırakmadı abi. Sol taraf biraz agresif oynuyor, üzerine oynayabilir.
Bakıyorum.
Tamam ben geldim sol tarafa abi, ön sen al. Kırmızıyı.
Görüyorum adam şu anda maviden burayı kesiyor.
Al abi.
Maviden burayı kesiyor.
8'i bıraktım.
Burada hala benimkisi.
Benimki de burada yerinde ya.
Hafif bir vurdum. Hafif bir vurdum.
Aa, bekleyelim. Sabırlı oynayalım abi. Sabırlı oynadığımız sürece olur.
556'mız bitiyor abi yalnız. Sıkıntım yok.
Bitmez. Bitmez. Çözeriz.
Abi benim.
Aslında alan ikinci alanda mıyız? Hangi alandayız? Gelseler.
Barış abi enerji var mı?
Enerji var, atayım. Yokmuş lan.
Rıza abi adam hala o evde abi. Bilgin olsun.
Tamam.
Ben şu an sağdan geçirtmemeye çalışıyorum. Şu an bakıyorum da arkada oynuyor ben.
Bu burada ha, kar yok değil mi?
Ben de orayı
Bu adam çok gösteriyor abi.
yakın ses duydum. Basıyorlar.
Aynen yakın basıyorlar abi.
Neresine basıyorlar? Söyle bana.
Hemen hemen büyük bir ihtimalle duvar dibindeler.
Kırmızı tarafı.
Kırmızının orada.
Evet evet.
Duvar dibi olabilir. Ben sol tarafı bırakmıyorum abi. Bu sol gelecek.
Bombaya dikkat edin. Bomba atabilirler. Ayık olun.
Okey.
Ben arkada durayım, geleyim size.
Evet dediğim anda ağzımda patladı bir tane bomba benim.
Aslında bizimkilerden yakın varsa destek istesek de abi arkadan.
Nasıl? O bomba nasıl bana değdi bu arada onu da anlamıyorum ki.
Yakın kimse gelemez abi desteğe. Sol bizde, sağ sizde.
Burada geliyor. Hafif.
Geliyorum.
Öne geçti. Bomba deniyorum abi.
Gelen var.
Tam üstünde patladı da düşüremedim.
O mavideki ne yaptı bilmiyorum. Hayır orada o da olabilir, çıkmış da olabilir.
Ha, kırmızıda ses var. Barış abi bırakma kırmızıyı abi. Kırmızı yaklaşıyor.
Bırakmıyorum ben de.
Rıza abi sen bakıyorsun değil mi sağa?
Bura geliyorlar. Basacaklar.
Ben sağa bakıyorum.
Kırmızıya da bakıyorum, sana da bakıyorum. Sise de bakıyorum.
Geçiyor abi oraya. Geçti. Geçti. Kırmızının tam köşe duvarında abi. Bunun tam köşemizde.
Çekil kanka.
İçeri giriyorlar. İçeri giriyorlar.
Bizim içeri mi kırmızıya mı giriyorlar?
Bu taraf, bu taraf tamam burada abi.
What?
Yapma.
Nereden ya?
Basıyorlar abi. Dur dur dur.
Gel gel içeri gel, içeri gel.
Buraya destek lazım. Bura geliyor, bura geliyor, bura geliyor.
Geldim.
Alttan.
Rıza alta destek.
Alttan girecekler kanka. Bomba geldi, bomba geldi.
Bomba geldi. Oo.
Abo, ikimiz de düştük.
Nereden geldiniz? Nasıl geldiniz?
Camdan.
Ağzıma soktu bombayı direkt.
Bastılar.
Nasıl oldu anlamadım.
Abi adam sabit milimlik attı ya.
Rıza çık geri, çık geri, çık. Oynama, çık. İnanılmaz ya.
Düşürüp bitirmeye oynarsan abi. Öyle.
Çok garip. Çok garip. Adam